Çünkü onun hem evladıdır, hem taraftarıdır, müridi.
Ama çok şey oluyor.
Hacı Bektaş'la Hazreti Hünkâr arasında 800 yıllık gibi bir zaman vardır, 600-700 yıllık zaman vardır. Nasıl Ali Hazreti Hünkâr'ın şeyi olabilir? Talibi olur. Ama onları birbirinden ayırmak bile fazla.
Benim aklımda yok.
Ne diyor? Zahirinde Hacı Bektaş Veli'sin, batınında Kırklarbaşı Ali'sin.
Yok.
Yani Hazreti Hünkâr'ın öz adı Ali, soyadı Bektaş.
Burada var.
Eli elden ayırmayalım, birbirimize düşmeyelim, örgütlerimiz olsun, taliplerimiz olsun, lütfen birbirimizi artık kırmayın. İkilik bizim en kötü düşmanımızdır. Kurbanım.
Çok tehlikeli. Şimdi bu konuda Osmanlıların baskısından bizim kabuklaşmış yaramızı hala kaşıyorlar.
Paça getiriyorum. Yok. Bana gitti.
Sen Bektaş olursun, Alev olamazsın, işte benim ceddim Ali soyundan benimki daha üstün, fırına girdi.
Ama bak bu tabak güzelmiş. Hmm.
Bizimki de aslında böyle kalsın
Önem vermeye çalışıyorum Mahzuni Baba'nın dernekte de olsa, bizim öbür dernekte de olsa. Sadece böyle Aleviliği somlaştırıp bir kalıp içine sığdırmayalım. Aleviliği çok geniş çapıyla ele alıp bir zaman vermiyorlar. Bizi ne zaman az görürlerse <clears throat> boğmaya çalışıyorlar. Boğulmamak için oralara gitme ihtiyacını hissediyorum ben.
Tamam İsmail Efendi, aşağıdaki sözleri bir Mahsuni Baba'nın buradaki getirdiği açıklık.
Önce Alevilik vardı biliyorsunuz.
Ne koydunuz içine?
Hazreti Pir'in sayesinde bu tabii en çok.
Yok.
İlk yerleşik Türkleri, bir Anadolu Türkleri hepsi Alevidir. Osmanlılar da dahil hep Alevi olarak geldiler.
Burada yoğurt bizi Kiriyor.
Şimdi o zaman Türkiye'de mozaik kitleler yaşıyor. Hristiyanlar var, Yahudiler var, bütün Ortodokslar var, Muhammediler var. İlk geldiğinde Bektaşi Anadolu'su oradaki kavimlerin tümüyle anlaştılar. Hem dinlerine hem tarikatlarına saygı gösterdiler. Yani bu şu anlamda, bu anlamda da şöyledir. Bir Hristiyana deseniz ki gel Müslüman ol, eğer azılı bir Hristiyansa ölse olur mu?
Allah.
Allah göstermesin. Hele bir Sünni arkadaşa söyle, Müslümana, gel Hristiyan ol de, yok Alevilik sonraki mesele. Lanet okur, küfreder, hakaret eder. Musevi'de İsevi olmaz. Bu dinlerin hepsi birbirine zıt. Ama bir Alevi, ben bak demin açıkladım, devletin şeyinde de açıkladım, dinlemediniz. Benim 4 tane dinim vardı.
Evet.
Bir dinim yok dedim.
Ne kadar din varsa ondan
Ha bak, bir Alevi, bir fasis, zalim, efendim çağ geriden yapılmış, yapay, kötü inanç. Yani Muhammed'in şeriatını bile kullanamayan fasis, zalim, efendim çağ gerisi bir Alevinin uhdesinde yatan güzellikler çağdaşlıktır, eşitliktir, özgürlükçülüktür, hürriyettir, sevgidir, dini sevgidir Alevilik.
daha kalıplar için. Lise.
Paylaşım
İnsanı kıble almayan hiçbir ibadet makul ibadet değil. Bizim cemalımız görüyorsun, hep birbirimize kıble alıyoruz. O zaman Kur'an'da da bahsedilen surelerin tümünün necminde yatan kıble Adem'in kendisi.
Eyvallah.
Biz Adem'e biat ettik. Onun için makul bir millet. Yalnız biz bize biat etmiyoruz, bu kötü.
Bize şey yapamıyoruz.
Bunu yapalım arkadaşlar.
Yapalım.
Ben kurbanım size. Cumhuriyete hakaret et.
Olanı kaldırat.
Evet, Allah'a hiç zaten tanıma.
Ben Aleviyim.
Bir Alevi bu değildir. Cumhuriyete hakaret et.
Olanı kaldırat.
Evet, Allah'a hiç zaten tanıma.
Ben Aleviyim.
Bir Alevi bu değildir.
Bu değil. Bu değil, kurban olayım.
Evet.
Peygamber 99 tane evlendi.
Evet, kabrin hesabını tutacak. Yalnız bir şey unutuyorlar. Onların bildiği Ali, ata binen, kılıç kuşanan, işte oğulları olan ve torunları öldürülen Ali zannediyor. Ali bu değildir arkadaşlar. Ali bir anlamdır. Ali bir kültürdür. Ali Allah'ın öz ismidir. Bunda
Eyvallah. Eyvallah.
Dört kitapta yazan öz ismi, yeryüzünü yaratanın diğer ismidir. Ali yüce zaten. Bizim Halil Öztoprak vardı. Ona diyorlar Ali Allah diyor. Sizi birazcık dinleti içerisinde bırakıp sakin ve huzurluca buradan ayrılacağım. Birazcık dinleti içerisinde bırakıp sakin ve huzurluca buradan ayrılacağım. Gelmeyenlere bari selamımı, muhabbetimi iletin lütfen. Gelmeyenlere bari selamımı, muhabbetimi iletin lütfen.